Yeni dönemimizin ilk meclis oluyor. Hayırlı uğurlu olsun hepimize diyorum. iki bin yirmi dört tarihinde yapılan mahalli idareler seçiminin ülkemize, milletimize, Seydikemer'imize hayırlara vesile olmasını temenni eder. Seçimlerle birlikte demokrasi yarışına girdiğimiz diğer belediye başkan adayı ve meclis üyesi adayı arkadaşlarımıza bu yarışı olgunlukla sürdükleri için tebrik ve teşekkürlerimi sunuyorum. Halkımızın teveccühleriyle belediye başkanı, belediye meclis üyelerine seçilen siz değerli arkadaşlarımı da kutluyorum. Seydikemer'de belediye başkanı olmanın ayrıcalığını ve ağır yükünü çok iyi biliyorum. iki bin iki yüz sekiz kilometre karede yaşayan altmış altı bin hemşerimizin hakkını korumak, hizmetinde olmak asli görevimiz olacaktır. Bize gösterilen ilgiye, sevgiye ve güvene layık olmaya çalışacağız. Mazbatayı aldığımız dört Nisan, yani dünden itibaren parti rozetini bir kenara bırakarak sadece bize oy verenlere değil, Seydikemer'imizin, Seydikemer'de yaşayan tüm halkımızın belediye başkanı olacağımızı beyan etmiştik. Yine devam ediyoruz. Allah'ın yardımı ve sizlerin katkılarıyla inşallah önümüzde Seydikemer'imize çok güzel işlere birlikte imzalar atacağız diyorum. Beş yıl boyunca kavgadan, gürültüden ve şaibe, şaibelerden uzak, tertemiz ve sevgi dolu hizmetlerle süslenmiş bir belediyecilik örneği göstereceğimize hiç kuşkunuz olmasın. Bu dönem ilk defa uygulamaya geçirdiğimiz bir sistem yaptık. Nedir? Hangi ayda meclis toplantısı yapıyorsak o ayda doğan meclis üyesi arkadaşlarımızın doğum gününü kutlayacağız bundan sonraki süreçte. Bu ay için üç tane meclis üyesi arkadaşımızın doğum günüymüş. Doğum ayıymış hatta. Evet, Zeynep Yalçınsoy, Ayşe Ökçüm Zeytincioğlu ve Ertuğrul Sınır abimizin. İyi ki doğdunuz diyelim, iyi ki varsınız diyelim.
Esas ve usuller İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılacak gizli oyla seçeceği iki adet kağıt bilginin belirlenmesi için.
Buyurun.
AK Parti grubu olarak asil üyeler Mustafa Karakuş, Zeynep Yalçınsoy.
Ayşe Ökçüm Zeytincioğlu, Zeki Yanatma.
Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Abdullah Küçükbozbaş, Mustafa Okşak'ı öneriyoruz.
Abdullah Küçükbozbaş, Mustafa Okşak, Mustafa Tanır ve Mustafa Köse adayı gösterilmiştir. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Zeytincioğlu, Doruk Anabalı, Cemil Turan Karalar ve Muharrem Çaldır'ın kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çekiyorum başkanım.
Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Hayırlı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. İnşallah. Sağ olun.